Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Sağlık Bakanlığı 2023'e 5 tercih sonuçları ne zaman açıklanabilir ile ilgili birçok soru gelmişti. O konu hakkında konuşmuş olacağız arkadaşlar. Tabii bizler elimizden geldiğince resmi açıklamayı ve resmi duyuruyu sizlere paylaşmaya devam edeceğiz. Lütfen sizler de bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmadan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Sağlık Bakanlığı tercihleri süreci boyunca bizler elimizden geldiğince hem doğru tercih konusu hakkında hem başvuru nasıl yapılır veya örnek tercih kılavuzu hakkında önemli bilgilerin hepsini tek tek sizlere aktarmıştım arkadaşlar. Umarım da kısa süre içerisinde hedeflerinize ulaşım sağlarsınız. Tabii Sağlık Bakanlığı sonuçlarının yüksek ihtimalle bizler maksimum 10 ile 12 gün içerisinde 14 ile 17 Nisan tarihleri arasında sonuçları açıklanacaktır diye düşünüyoruz arkadaşlarım. Tabii bunların dışında Sağlık Bakanlığı'nın 3. bir alımı tekrar olur mu ile ilgili birçok soru geldi. Halihazırda biliyorsunuz 85 bin atamanın ikinci etabı henüz yeni yapılmış durumda. İkinci etap bu kadar uzun sürdüyse üçüncü etap, yani üçüncü alım ne zaman olur ile ilgili birçok soru da gelmeye başlıyor arkadaşlar. Evet, yüksek ihtimalle üçüncü alım da zaten olacaktır. 2022 KPSS puanıyla tekrar bir atama söz konusu olacaktır. Fakat sene sonunda mı açıklama gelir veya işte 2024 yılının ortalarında mı bir açıklama gelir? Bunlar hakkında net bir bilgiye sahip değiliz. Bunların da bir açıklaması veya bir konuşması yapıldığı takdirde bunun da bilgisini aktarmış olacağız sizlere, merak etmeyiniz. Umarım kısa süre içerisinde 3. ilanla ilgili açıklamalar da gelir diye umut ediyorum arkadaşlar. Pekala, sonuçlar açıklandığı takdirde en düşük kaç puanla kapatmış oldu veya hangi iller kaç puanla, hangi bölüm kaç puanla kapatmış oldu ile ilgili kısımların hepsini tekrar konuşacağız. Muhakkak bildirimleri aktif hale getirerek tüm atamadan ve sonuçlardan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.